Evet canım arkadaşlarım, herkese merhaba. Burada gördüğünüz çok güzel lunapark mağaralarına teker teker gireceğiz. Ama lunapark mağaralarının içinde neler var hiç bilmiyoruz. Çok ama çok merak ediyoruz. İlk gireceğimiz mağara Atlı Karınca Mağarası. Bu Atlı Karınca Mağarası'na gireceğiz. Sonrasında ise burada görmüş olduğunuz çarpışan araba mağarasına gireceğiz. Burada da dişlerini çıkartıp bize kıs kıs gülen hız treni mağarasına bineceğiz. Gerçekten çok hızlı ve çok korkunç. Ve son olarak da burada görmüş olduğunuz dönme dolabın mağarasına gireceğiz. Evet arkadaşlar, buradaki mağaraların hangisini sevdiyseniz lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve videoyu beğenip kanala abone olmayı da kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? O halde videoyu beğendiyseniz ve kanala abone olduysanız, hangi mağarayı seviyorsanız yorumlara da yazdıysanız şimdi mağaralara teker teker girelim.
Allah Allah ya, ne oluyor, zaman makinesinin içine mi girdim? Ha? Arkadaşlar burası neresi ya böyle? Arkadaşlar ben de nereye geldiğimi bilmiyorum ya. Burada gondol var, burada dönme dolap var. Şunun büyüklüğüne baksanıza. Vallahi gerçekten çok güzel lunapark mağaralarına gireceğiz. Vallahi ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi heyecanlısınızdır. <laughs> Şimdi fazla lafı uzatmadan hemen buradaki mağaralara tek tek gireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada dönme dolap mağarası var. Burada hız treni mağarası var. Şuna baksanıza ya, kıs kıs gülüyor bize. İnşallah korkunç bir şey çıkmaz. Burada çarpışan arabalar var ve en son yani benim mağarasına gireceğim olan burada atlı karınca var. Vallahi arkadaşlar buradaki bütün mağaralar bizim merak ettiğimiz mağaralar. İçinde ne var gerçekten ben de bilmiyorum. Ama sabırsızlıkla bekliyorum. Eğer siz de mağaraların içinde ne olduğunu merak ediyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve yorumlarda hangi mağarayı sevdiğinizi belirtmeyi unutmayın. Fazla lafı uzatmadan hemen ben kendi mağarama gireceğim. Tabi buradan da Samanyolu galaksisinden ışınlanarak geliyoruz. Burada Gaffur abi, zengin ve fakir de benim gibi ışınlanacak ve Minecraft'a gelecek. Şimdi hemen vakit kaybetmeden mağaraya giriyorum. Bekle lan atlı karınca, geliyorum. Hoba, ne oluyor lan? Ha? Nereye geldim ben böyle ya? Burası nasıl bir yer? Allah, gerçekten seslere bakın. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın. Gerçekten lunapark normalde çok güzel olur. Ama burası hem güzel hem de çok meraklandırıcı ve çok korkunç. Neyse arkadaşlar, şimdi önümüzde bir parkur var ve bu parkuru çok güzel bir şekilde zıplayacağız ve ayağımız sulara değmeyecek. Belki de buradaki sular böyle zehirli sulardır ha. Normal su değildir. O yüzden sulara düşmeden burayı teker teker geçeceğim. Şimdi bir yeşil bir tane basamağa bastık. Kırmızı basamak. Hangi basamağa bastıysam yorumlara yazın, tamam mı? Mesela bunun rengi ne? Hadi arkadaşlar ya, yorumlara yazmanızı bekliyorum. Fazla vaktimiz yok. Hemen yazın. Aynen öyle arkadaşlar. Sarı basamak, pembe basamak, Allah Allah, ölüyordum bak, görüyordunuz mu arkadaşlar, gerçekten zehirli ya. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Şurayı da geçtim, şurayı da geçtim. Ulan ben de kaşık atacak var mı ya? Ben bebek suratım oğlum. Beni kimse yenemez. Burayı da geldim, buraya da geldim. Lan öleceğim. Hah. Oh be, burada sarı bir şey var. Hah? Burada ne yazıyor lan? Şifre. Ok göstermiş bir artı bir artı bir. Vallahi arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim mi ya? Matematik derslerinden hep kaçıyordum ve gidiyordum, top oynuyordum. Eğer sizin matematiğiniz iyiyse buradaki matematik sorusunu bilin, tamam mı? Matematik sorusunu biliyorsanız yorumlara yazın. bir artı bir artı bir kaçtı? Evet, siz yorumlara yazı durun. Ben de şimdi düşüneyim lan, bir artı bir neydi ya? Şöyle bir düşüneyim lan, keşke matematik derslerinden kaçmasaydım. Baksana bebek surat. Matematik derslerinden gidip top oynamaya gittiğin için böyle matematik sorularını yapamazsın. Ama benim takipçilerim var. Bebek surat takipçileri. Bebek surat takipçileri bütün matematik sorularını bilirler. O yüzden ben onlara güveniyorum. Ha, şöyle yavaş yavaş hızlı hızlı geçelim. Tamamdır, kilit kapısına ulaştım. Şimdi sizin yorumlarınızı okuyorum. Abi bir artı bir artı bir tabii ki de beştir. Ha? beş midir? Ama beş tane bir yoktu ki. Birisi daha yazmış. Abi üç tane birin toplamı üçtür. Aa evet arkadaşlar. bir artı bir artı birin cevabı üçtür. Doğru cevap. Bütün üç yazanların yorumlarına kalp bırakacağım. Hadi bakalım şimdi buraya üç yazalım ve kapılarımız <laughs> açıldı. Tamamdır. Çekilin lan önünden. Bebek surat geliyor. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Bir de şuradan gidelim. Bir de buradan. Baksana ya, camlar falan koymuş. Ulan camlara bak. Ee, şimdi ne yapacağım ben? Hıh? Ulan bildiğin asansöre dokundum. Asansör aşağı doğru indi ya. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ulan bu ne büyük bir asansörmüş böyle. Allah Allah, bitmek bilmiyor. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu an nereye geldiğimi ben bile bilmiyorum ya. Vallahi böyle sıralar var, masalar var. Burası sanki sınıf gibi ama sınıf falan değil. Ha? Arkadaşlar şöyle sağdan soldan çocuk sesleri geliyor. Baksanıza, sanki çocuklar Luna Park'ta oyun oynuyor. Neyse şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Ha? Atlı karıncada kaç çocuk var? E kardeşim atlı karıncada kaç çocuk var diyorsun da nerede çocuklar? Aa çocuklar burada. Baksanıza arkadaşlar. Şu anda çocuklar atlı karıncada oyun oynuyor ya. Baksanıza, atın üzerine binmişler, eğleniyorlar.
Ya arkadaşlar gerçekten çok zevkli değil mi ya? Baksanıza, de de hadi biraz daha hızlı atın hadi.
Aynen öyle ya, gerçekten çok zevkli.
Çok iyi.
Ah, ah, vallahi çocukluğum aklıma geldi ya. Ben de atlı karıncayı çok severdim. Arkadaşlar yorumlara yazın, tamam mı? Atlı karıncayı sevenler yoruma bir yazsın. <clears throat> Neyse şimdi atlı karıncada kaç çocuk var sorusuna gelelim. Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. Atlı karıncada kaç tane çocuk var? Bebek polis, Fakir zombi ve bebek işçi. Yani arkadaşlar atlı karıncada tam tamına üç tane çocuk var. Şimdi hemen buradaki kapılara yazalım. Şöyle gelelim ve buraya üç yazalım ve kapı açılsın. <laughs> Selam çocuklar, hadi iyi eğlenceler size. Şimdi buraya da zıplayalım. Onlar bizi duymuyor. Baksanız arkadaşlar çok fazla oyun oynadıkları için şu anda bebek suratı duymuyorlar. Ama yani ben de oyun oynasam ben de başkalarını duymazdım. <laughs> Şimdi şu yeşil okun üzerine basalım ve böyle gidelim. Vay be, güzel düzenek kurmuşlar ha. Ama buraya düşersem var ya, asit susu da var ya, direkt eririm. Şöyle de zıplayalım ve buraya gelelim. Ee, şimdi ne yapacağım? Heh, buraya tutunmam lazım. Hadi bakalım tutun bebek surat. Hoppala. Ulan bildiğin Rambo gibi gidiyorum ya. Şunlara da böyle gitmeyeyim yoksa yanarım. Buraya da geldim. Şimdi önümde çok büyük bir duvar var ve yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Hemen burayı geçmem lazım. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Tamamdır. Gizli geçidi bul. Tamam kardeşim, gizli geçidi hemen buluyorum. Her tarafa dokunacağım böyle. Bakalım var mıymış, var mıymış, var mıymış. Burada da değil, burada. Hah. Ulan burada çıktı ya. Hah. Ulan fakir.
Ya canım kardeşim hadi ya, lafı fazla uzatma da şu soruyu hemen bil.
Tamam şimdi şöyle gelelim, şuraya geçtik ya.
İyi bakalım bebek surat, gel bakayım hadi hızlı ol.
Tamam oğlum sus işte, geliyoruz. Baksana ateş falan çıkıyor, sonra popomuz yanacak, sonra ben de seni döveceğim. <laughs> Neyse şöyle hızlı hızlı gelelim ve geldim. Şimdi on altı sayısının tersi nedir? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın ya. on altı sayısının tersi nedir? Oh, bilenler yoruma yazsın, tamam mı? Şöyle bir düşüneyim, on altı sayısı. Aa bir dakika ya. altmış bir değil mi? Vallahi buldum arkadaşlar ya. Fakir gel seni de öpeceğim. Muah, kardeşim benim ya. Şöyle şuraya hemen gidelim. altmış bir yazalım ve kapımız açılsın. Şimdi buraya geçeceğim. Şimdi burayı nasıl geçeceğim? Şöyle bakalım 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 bakalım. Şunun üzerine hoppala bir, iki, üç. Ulan benim adım Tarzan, Tarzan bebek surat be. Şuradan da şöyle geçelim. Şurayı da geçtik mi? Kapımızı da açalım. Ha? Like butonunu çökert. Ulan like butonunu çökertmek bebek surat ailesinin işi be. Arkadaşlar şimdi izlediğiniz videonun sağ altında hemen beğenme butonu var. Ona herkes bassın, tamam mı? Ben de burada beğenme butonuna basacağım. Ve yükseleceğiz. Yaşasın be. Çok zevkli. Basın arkadaşlar beğenme tuşuna. Hı? Arkadaşlar çok hızlı bastınız ya. Baksanıza ışınlandı. Bakalım Gaffur abinin mağarasına neler gelecek. İzleyip göreceğiz.
<laughs> Ulan canlarım beni çıkartın buradan. <laughs> Vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi ya, çok uzun zaman oldu, herkese merhaba. <laughs> Vallahi bizi çok özlemişsinizdir, bundan hiç şüphem yok. O yüzden hemen buradaki mağaralara gireceğim. Sadece çarpışan araba mağarasına gireceğim. Hadi bakalım ya Allah, bismillah.
Vallahi arkadaşlar ben nereye geldiğimi bilmiyorum ya. Sütten çıkmış ak kaşık gibiyim şu anda. Ama tabii ki de yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki Luna Park mağarası nasıl bir yermiş hep birlikte göreceğiz. Bariyerleri kaldırmak için kapıları açmalısın. E, tamam canım benim, açalım ha. İlk bariyer. <laughs> Ulan canım benim, sanki söylemezden bilmeyeceğiz ya. Şuna böyle basalım. Ha? Ne oldu lan? Aa, bariyerler kırıldı. Şimdi ikinci kapıyı açalım. Ha, orta bariyer. Ulan galiba yanlış yaptık. Neyse bunu da açalım. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi benim adım bundan sonra tarlacı Gaffur değil. Benim adım bariyer kıran Gaffur. <laughs> Şimdi son bariyer kaldı. O piti piti karamela sepeti. <laughs> Ulan canım ben, neyse bunu açacağım. Son bariyer. Bunu da açtık. Tamam. Ee, şimdi ne olacak? Burayı mı açacağım? Arkadaşlar yemin ediyorum var ya çok korktum ya. Çarpışan arabalar hangi renk? Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben tarlacı yani çiftçi olduğum için sadece bildiğim renk yeşil. Yani bütün her şey sebzeler meyveler yeşil falan olduğu için ben sadece yeşil rengini biliyorum. Ya da <laughs> canım benim şaka yapıyorum ya. Ama siz yine de yorumlara yazın, tamam mı? Arkadaki çarpışan arabalar hangi renk? Ben gidiyorum şimdi. Allah Allah canlarım benim. Şimdi buraya geldik. Ulan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ulan zıpla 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 Gaffur, yoksa var ya rahmetlik olacağız, öleceğiz. <laughs> Canım benim. Böyle gidelim. Şimdi buraya, tamam. Şimdi buradan gitmeyeceğim, buradan gideceğim. Ulan bir de burada böyle birazcık. Ulan ne olacak? Ha? Ulan arkadaş burası ne zor ya, böyle Sırat köprüsü gibi. <laughs> Canım benim. Burayı da geçtim mi yukarıya çıkmadan önce like butonuna basmayı unutma. Arkadaşlar bizim işimiz abone olmak. Hadi bakalım hep beraber abone oluyoruz ve videoyu beğeniyoruz. Ve sonra da buradan yukarı çıkıyoruz. <laughs> Ulan arkadaşlar uyuyakalmışım, kusura bakmayın, sizi unuttum. Vallahi buradaki merdiven çok uzun sürdüğü için birazcık videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi tekrardan açtım. Baksanız arkadaşlar ya, bu lazerlere değersem var ya ben ölürüm ölürüm. <laughs> Canlarım benim. Ulan, ulan lazerlere değmeden ışınlanabildim ya. Oo, gerçekten çok güzeldi çarpışan araba mağarası. Vallahi şimdi zenginle sıra. Bakalım zenginin gireceği mağara nasıl bir mağaraymış, İzleyip göreceğiz.
Ya arkadaşlar uzaylı falan değilim, bırakın beni.
<laughs>
Ha? Arkadaşlar herkese merhaba, ben zengin de. Ulan bu ne böyle ya, bildiğin gemiyi Luna Park'ın içine koymuşlar.
Arkamda da dönme dolap var ya. Ama tabii ki de arkamda beni bekleyen hız treni var. Baksanıza arkada dişlerini çıkarmış bana kıs kıs gülüyor. Ama şimdi hız treninin mağarasına gireceğiz ve onu korkutacağız. Ya da o bizi korkutacak. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan giriyorum. Hoppala. Bismillahirrahmanirrahim ya. Buralar her yer yemyeşil. Ben buradan çıkamazsam var ya yosunlanıp ben de yeşil bir zengin olacağım. Ama derhal buradan çıkmam lazım. Neyse arkadaşlar. Ha? Ne oluyor lan? Lan asansörü kaçırdık arkadaşlar. Galiba burada mahsur kaldık. Ama nasıl kurtulacağımızı biliyorum. Arkadaşlar şimdi bu özel kelimeyi hiçbir yerde söylemeyin, tamam mı? Bu şimdi bizi buradan oraya ışınlayacak. <clears throat> Hazır. Elem tereşiş, kem gözlere şiş, hokus pokus. Ha? Buraya geldim de şu anda galiba uçuyorum. Düşeceğiz. Hayır. Oh be arkadaşlar, gerçekten çok korktum ya. Korktuk korkmasına ama şimdi korkutmakta sıra. <laughs> Ulan, ulan buradaki hız treni değil mi? Aa, bir tane soru var arkadaşlar. Hız treni kaç kişilik? Vallahi arkadaşlar soru çok basit ama arkamda görmüş olduğunuz hız treni kaç kişilik yorumlara siz yazın, tamam mı? Baksanıza arkada iki tane koltuğu var. Bu da demek oluyor ki ne? İki kişilik değil mi? <laughs> Herkes yoruma hız treni kaç kişilik yazsın, tamam mı? Herkes onu yazarken ben de burada basketbol toplarıyla oyun oynayacağım. Gel lan buraya basketbol topu. Galiba biz buraya basket, kendimizi basket edeceğiz ya buraya. Hadi bakalım o zaman basıyorum. Ha? Kendimi basket ettim arkadaşlar. Aa, görüyorsunuz değil mi? İçeri giriyorum. Çok ilginç ya. Şimdi ne yapacağım ben? Gol atmalısın diyor. <laughs> Ulan ulan benden iyi futbol oynayan var mıdır bu dünyada be? <laughs> Ben de bunları şöyle atayım. Şunu da attım, şunu da attım. Aa, arkadaşlar baksanıza. Orada gol attık. Lan çıkın lan, çıkın gidin. Beni takip etmeyin. Şuradan da zıplayalım. Tamamdır.
Ulan buradaki küçük küçük şeyler ne ya? Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Tamam. Şimdi buraya mı ilerleyeceğiz? Burayı da iyi ilerleyelim. Lan vallahi o kadar çok parkur var ki ya.
Arkamda da şu top beni takip ediyor lan. Yürü gitsene top. Terbiyesiz top seni.
Ağzım dilim damağım kurudu ya. Yukarı bak diyor.
Lan yukarı bakmazsak. Aa arkadaşlar yukarı bakmazsak gerçekten ilerleyemiyoruz ya. Yukarıdaki şu beyaz şeyler götürüyor. Baksanıza şu anda gidemiyorum ama bunları takip edince gidiyorum. Şöyle ilerleyelim. Evet arkadaşlar gerçekten hız treni mağarası çok güzeldi ya, değil mi? Eğer beğendiyseniz yoruma yazın, beğenmediyseniz onu da yoruma yazın. İkisine de kalp bırakacağım, tamam mı? Şimdi sıra fakirde.
Bırakın lan beni, bırakın. Arkadaşlar nereye geldik ya böyle? Gerçekten burası çok ilginç bir yermiş. Allah arkadaşlar, bebek surat buradaki atlı karıncaya bindi. Gaffur abi çarpışan arabaya. Zengin ya abi, benim öz abim, benden çok ama çok zengin olan abim buradaki hız trenine bindi. Şimdi bende sıra ve buradaki dönme dolaba, yani arkamdaki büyük dönme dolabın mağarasına gireceğim. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarım videoyu beğenip kanala abone olup ve yorumlarda buraya kadar izlediğini yazsın, tamam mı? Sayımızı bilelim yani. Fazla hız kesmeden dönme dolap mağarasına giriyorum. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok garip bir yer ya. Şu anda her yer buz gibi ya. Şu anda her yerim donuyor. Vallahi sizin beğeni tuşlarınız beni ısıtır ya. Hemen videoyu beğenin, tamam mı arkadaşlar? Şu kızağa da binelim ve hemen hızlı hızlı gidelim. Burası gerçekten çok soğuk. Ah, oh be, tamam. Buraya geldim. E ne yapacağız buradan sonra? Tamamdır. Şuradaki bloğu da kırayım. Şuradaki bloğu da. He? Tamamdır. Vallahi üst kata çıkmayı başarabildim arkadaşlar. Ha? Bu ne böyle ya? Gerçekten çok korkunç. Burada hayaletler var ya. Şuradaki suya böyle yüzmeden şuraya binelim ve yavaş yavaş gidelim. Şunlara değmemeye çalışalım ya. Yavaş yavaş ha. Şöyle gidelim lan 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 lan. Oo, şu hayalet seslerine bakın ya. Tamamdır. Burayı da geçtiğimize göre şimdi şuradan hızlı hızlı gitmenin tam da vakti. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Lan koş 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 fakir koş. Lan koşsana ha. Ha. Oh be, tamamdır. Ha? Vay be, dönme dolaba bak. Ama bu çok küçük bir dönme dolap ya. Tıpkı benim boyum kadar. Ama ne yazıyor burada? Dönme dolap. Ay okuyamadım ya. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın ya. Dilim damağım kurudu. Bir suyunuz var mı? Suyunuz yoksa bile videoyu beğenseniz ben şu anda su içerim ha. Ulan bir yerlerden su geliyor lan. Vallahi arkadaşlar sizin beğenmeniz benim yorgunluğumu alıyor ya. O yüzden videoyu beğenin, tamam mı? Ve buradaki soruyu da cevaplayın yorumlara. Dönme dolap kaç koltuğu var? Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane yeşil koltuk. Geldi kırmızı koltuk. Burada mavi koltuk ve turuncu koltuk. Yani toplamda kaç tane koltuk varmış? Evet arkadaşlar, şu anda sizi bekliyorum. Kaç tane koltuk var ya? Cevaplasanıza. Aynen öyle arkadaşlar, dört tane koltuk var. Aynen öyle arkadaşlar, dört tane koltuk. Şuradaki şartelleri de tek tek indirelim. Oha, sayılar düştü buradan. Burada ne var? Burada böyle tepeden baktığımızda altı yazıyor.
bir yazıyor, altı yazıyor, yani altı yüz on altı. Girelim hemen buraya, altı yüz. Vallahi arkadaşlar şu anda arkamda füze filan yok. Galiba şu anda benim kalbime filan girdi ya füze. Şu anda uçabiliyorum galiba. Gelin deneyelim. Hemen şöyle basalım. Oha, şu anda uçabiliyorum. Oo, gerçekten çok zevkliymiş ya. Şimdi burayı da geçelim. Vay be, çok iyi. Ha? Bir anda yere düştüm ya, çekirge gibi. Galiba uçma sürem bitti. Of ya. Of arkadaşlar ya, ne güzel uçuyordum. Şimdi uçamayacağım ya. Şimdi buna binelim. Ha, tamamdır. Şöyle helikopterimizi yükseltelim. Tamamdır. Şimdi şuradaki deliklerden teker teker geçmeye çalışacağız. Şimdi şurayı da geçelim. Hafif şöyle şurayı birazcık sollayalım. Hoppala, Tofaş'ta drift yanlar gibi şu anda buraları yanlıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tamamdır. Buraya da geldim. Vay arkadaşlar, o kadar hızlı geldik ki map yüklenmedi ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok güzel mağaralardı. Vallahi çok beğendim ben. Hele ki bu var ya, dönme dolap var ya, çok güzel bir şeydi. Buna Luna Park'a gittiğimizde hepimiz binelim, tamam mı? Videoyu beğenip ve kanala...
Hop fakir ya, bir dakika, her zaman kapanışları ben yapıyorum. Unuttun mu?
Tamam bebek surat ya, niye kızıyorsun? Al bütün konuşmayı sen yap.
Tamam tamam ya, bir şey dediğim yok. Sadece beraber yapalım. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim, tamam mı? Artık bundan sonra her gün video atacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda hangi mağaraları beğendiyseniz onu yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.